Evet arkadaşlar, kaktüsümüzün çiçeğini örerek devam ediyoruz. Sihirli halkamızı yapıp bir zincir çekiyoruz. Elimizle sıkıca tutalım. Bir zincir daha çekiyoruz. Toplamda iki zincir çektik. Tığın başını doluyorum ve üçünü aynı anda çekiyorum. Tekli trabzan şeklinde altı kez örüyorum. iki, üç, tek seferde tığın içerisinden alalım. iki zincir çekiyoruz. Tığın başını doluyoruz. Bakın aynı yere tekrar batıyoruz. İkili trabzan şeklinde örüyoruz. Tekrar iki ve üç. üç kez aynı yere ikili trabzan şeklinde örüyoruz. Tekrar iki zincir çekiyoruz. Dibine batıp tek seferde ilmeğimizi içerisinden geçiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki ilmeğin içerisinden batıyoruz ve tek seferde çıkartıyoruz. Yine iki zincir çekiyoruz. Başını doluyoruz. İkili trabzan şeklinde örüyoruz. Bir yine bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki ilmeğin içerisine batıp tekrar içerisinden geçiriyoruz. Ve iki zincir çekiyoruz. İki zincir çektik. Tekrar dibe batıyoruz. Tek seferde ilmeğimizin içerisinden alıyoruz. Bir zincir çekip bir sonraki ilmeğin içerisinden tek seferde geçiriyoruz ve bitirdik. Evet, çiçeğimizi örmeyi bitirdik. Şimdi ise keseceğiz ipimizi. İpi arkada yedirerek böyle tığımızın başına dolayıp dolayıp çekerek kaybediyoruz. Evet, tomurcuğumuzu yapabilmek için kırmızı ipimizi alıp sihirli halkamızı yapıyoruz ve içerisine bakın şöyle sabitledim, bir zincir çektim, tekrar bir zincir daha çekiyorum ve başını dolayıp tekli trabzan şeklinde yedi kez batıyorum.
yedi tekli trabzan yapmıştık. Artırma veya eksiltme yapmıyoruz. Üzerine sık iğne şeklinde öreceğiz. Yani yedi kez sık iğne yapacağız. İçindeki ipleri bir düşük numaralı tığ ile tutturup kaybedeceğim. Bakın böyle tam ortasına dikeceğim. Daha sonra da kaktüsümüzün üzerine dikeceğiz. Evet, tomurcuğu çiçeğimize monte edeceğiz. Bunun için şöyle birkaç yerinden, özellikle dışlardan alarak büzeceğim. Evet. yedi ilmekten de tutturdum ve çekiyorum. Şimdi ise buraya dikeceğim. Evet, çiçeğimiz bitti. Tomurcuğunu da diktik. Alttaki ilmekleri bakın şöyle dikiyoruz. Şimdi ise kaktüsümüze monte edeceğiz. Evet arkadaşlar, dikme işlemine devam ediyorum. Kırmızı ip bana sıkıntı çıkardı. O yüzden ben de sarı ipi taktım. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi kaktüsümüze diktik. Şimdi ise kaktüsleri saksımıza dikeceğiz. Öncelikle büyük parçadan başlayacağım. Bunun içinde şu arkada başlayıp bitirdiğimiz dikişli bir bölüm vardı. Bir zincir çekerek başladığımız ilk sayımız yani. Orayı arkaya getirmeye çalışalım. Zaman zaman size göstermekte sıkıntı çekebilirim. Çünkü kaktüsü alttan dikmem gerekecek. Ben size ilk birkaç göstereceğim. Daha sonra hızlı bir şekilde geçiş yapacağım. Bakın. Şu elimle tutuyorum. Sizin görebilmeniz için iğneyi oradan çıkartayım. Yakına getirdim. Bakın elyafları içerisine koyalım.
Bir kahverengi bölümden, bir yeşil alttan. Bakın bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan şeklinde dikeceğim. Tutturdum. İplerimiz sert olduğu için çok seri, çok hızlı bir dikiş beklemeyin. Yavaş yavaş dikin. Evet arkadaşlar, küçük kaktüsü de iğneledik gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde büyüğü nasıl diktiysek alttan yukarıya ve toprak bölümden alarak, yani kahverengi ördüğümüz bölümünden alıyoruz ve kaktüsümüzün ilmeğin alttan yukarıya takarak dikiyoruz.
Evet, kaktüsümüzü dikmeyi bitirdik. Şimdi ise birbirine tutturacağız. Bakın bu yandan böyle birbirine tutturacağız. Kaktüsümüzün içerisine giriyorum ve yandan birbirine tutturuyorum. Küçük kaktüsle büyük kaktüsle birbirine tutturduk. Burada bir tekrar tutturayım sıkıca. Sonra ipimi kesip kaybedeceğim. Evet arkadaşlar, kaktüsümüzü bitirdik. Bir videonun daha sonuna geldik. Her zaman söylediğimiz gibi yaptığımız bu ürünler hayatınıza bir güzellik, bir renk katsın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.